Evet arkadaşlar, bir vedanın daha sonuna geldik şu şekilde. Burada da abi çok güzel insanlar tanıdım ama yine bildiğiniz üzere veda vakti. Yağmur bastırmadan yola çıkıyoruz. Arkadaşlar şu anda Mekong Deltası'ndayız. Mekong Deltası'ndan yüz elli kilometre güneye doğru gideceğim. Yani size gideceğim yerin ismini de söyleyeyim. Somrong Pagoda. Şu anda Somrong Pagoda'ya gidiyorum. Buradan ortalama yüz elli kilometreye yakın bir yolum var. dört saat falan gösteriyor ama çekimlerle, yolda ya, molalarla vesaireyle beş altı saati geçer diye tahmin ediyorum. Şu anda öğle suları, akşama orada olmuş olurum. Eğer uygun konaklama bulursam orada güzel bir yerde konaklayacağım. Ha, bulamazsam da güzel bir yerde manzara bulursam çadırımı kurup bu geceyi o şekilde geçireceğim arkadaşlar. Abi size yemin ediyorum, yolda olmak o kadar güzel bir şey ki, yani benim için güzel bir şey daha doğrusu. Herkes bunu sevecek veyahut da güzel bulacak diye bir şey yoktur. Yani ben motorun üzerindeyken kuş gibiyim abi, kuş gibiyim. Bak şu an motora bindim ya yine. Hava sıcak ama böyle tam hafif terliyken rüzgar püfür püfür geliyor, püfür püfür geliyor. Mükemmel bir his abi, gerçekten bana çok keyif veren bir şey. Mekong Deltası bana çok güzel anılar bıraktı. Burası da gerçekten kesinlikle görülmesi gereken, yaşanması gereken bir yer. Yani şehir merkezleri odaklı olmayın. Gezdiğiniz ve gittiğiniz ülkelerde muhakkak böyle az keşfedilmiş yerleri de araştırın, keşfedin, görün, gezin arkadaşlar. Burada mesela çok güzel bir insan tanıdım. Otel sahibi ama inanın sanki bir arkadaşımın evine gelmiş gibiydim. Öyle para odaklı değildi, paraya tapan birisi değildi. Şimdi o meşhur abi, hepimizin gözlerini alamadığı yine köprüden buraya veda ediyoruz. Abi çok güzel. Her zamanki dediğim gibi köprüleri çok severim. Farklı bir yola bağlayan yolları da çok severim. Yani genel olarak arkadaşlar bende şöyle bir huy var. Alışılmışlıkların dışında olmayı seviyorum. Alışık olduğum bazı şeyleri de seviyorum ama bir süre sonra biliyorsunuz alışık olduğumuz şeyler bizi sıktığı ve baydığı için sürekli yeni şeyler arıyorum. Yani şu an mesela hala hayatım heyecanlı geçtiği için sürekli yeni yerler görme isteğim var. Bir yerde sabit durunca sıkılıyorum. Hareket halinde olmak istiyorum. Tabii bu zamanla yerini yorgunluklara, yerini kırgınlıklara bıraktıkça arkadaşlar bu his azalacak. Bunu biliyorum. Zaman ilerledikçe daha az gezmeye ve daha çok yorulmaya başlayacağız. Bu hayatın kaçınılmaz acı gerçeği.
Ben de arkadaşlar şu anda yaşımın verdiği heyecan ile, hayatımın verdiği güzellikler ile en dolu şekilde yaşamaya çalışıyorum. Köprünün üzerindeyim bakın. Bu köprünün üzerinde derin nefes aldığınız zaman böyle balıksı bir koku geliyor. Balığımsı bir koku var enteresan bir şekilde. Yani boğaz kokusu gibi değil, böyle balıksı koku gibi. Buralarda da biliyorsunuz zaten anlatmıştım. Suyun içerisinde yaşamlar devam ediyor. Yani adamlar mantıken bakıyorlar elde ne gibi fırsatlar var. Tamam diyor kardeşim, biz bunu değerlendirelim diyor. Adam suyu bulmuş, tamam diyor, burada ne yapılır? Balık. Hemen balığı çözüyor adam, balık yetiştiriyor, balık tutuyor. Bir de bakış açısı çok önemli. Ben mesela yüzen köyde adamı gördüm, çamurun içinde geziyor. Ya dedim bu nasıl bir hayat? Adamlar dedim çamurda yüzüyor. Bu nasıl bir keyif? Sonradan bana söylediler ki adam balık tutuyormuş. Adam düşünün, ekmek davası, adam ekmek parası derdinde, ben de keyif yapıyor zannediyorum. Onun için hayatta bakış açısı çok önemli. Yani gittiğiniz yerdeki insanlara bakış açınız çok önemli. Hele hele sosyal medyada içerik üreticilerin arkadaşlar bakış açıları normal insandan çok çok daha önemli. Çünkü bizi yüz binlerce insanlar izlediği için, yani bunu sadece YouTube olarak düşünmeyin. Instagram'da da mesela bir gönderi paylaşıyoruz. Bazen bir milyon izleniyor ve seni bir milyon insan izleyip görmüş, anlattığın o bilgiyi almış oluyor. E kardeşim sen şimdi bir yerde mesela yanlış bir bakış açısıyla anlattığın zaman orayı görmeyen ve bilmeyen bir milyon insana yanlış bilgi, yanlış duygu aşılamış oluyorsun. Onun için bizlerin daha dikkatli hareket etmesi gerekiyor. Ben elimden geldiği kadar sizlere eğlenebileceğimiz ve maksimum bilgilenebileceğimiz şekilde videolar üretip videolar aktarıyorum. Tabii ki yine yanlışlarım olabilir, yine doğru olmayan şeyler olabilir. Bunları da sizler sayesinde düzelteceğiz işte. Sizler de deyin ki kardeşim ya sen bu konuda bak yanlış düşünüyorsun. Herkes yorumlara güzel düşüncelerini yazarsa bilgilendirici şekilde, en azından yorumları okumaya gelen kardeşlerimiz de yorumları okuyarak bilgilenir. Yanlış bilgiyle değil, daha fazla, daha güzel ve daha doğru bilgilerle bilgilenmiş olurlar. Abi şu an hala büyük köprüden geçtik. Küçük bir köprü üzerindeyiz. Küçük bir köprüden devam ediyoruz şu şekilde. Çok güzel. Palmiye ağaçlarını oldum olası severim. Hani tatile de gittiğimizde o köylük yeşillik yollar, palmiye ağaçlarının yeşillikleri, arabada en sevdiğimiz müzik çalarken veya aracımızda, motorumuzda o yeşillikler böyle pır pır pır. Allah! Telefonum düştü, telefonum düştü. Telefonum düştü. Aa, aa. Telefonum düştü.
Aa dur dur dur. Hayır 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 hayır, bu olamaz, bu olamaz. Bu olamaz. Lütfen Allah'ım, lütfen Allah'ım, lütfen Allah'ım. Lütfen Allah, patlamamış olsun. Aa, telefonum gitti arkadaşlar. Telefon tutacağınıza çok dikkat edin. Musa, moralini bozmaman gerek oğlum da. Bu çok kötü oldu lan. Of, ekran gitmiş. Arkadaşlar. Yani bu şekilde şeyler de yaşanabiliyor. Abi ya. Yani ne kadar üzülsem de geriye alamayacağım ama çok üzücü bir durum ya. Şu anda size yemin ederim bunu karşılayacak bütçem yoktur. Abi ya. Ben bu telefonla para kazanıyorum. Ben bu telefonla videoları editliyorum. Ben bu telefonla her şeyi size aktarıyorum. Abi yani moralimi bozmayacağım, tamam. Her şey güzel ama öyle değil ya. Çünkü şu an şu telefon tüm hayatımı duraksatacak benim, biliyor musunuz? Yapabileceğim hiçbir şey kalmadı. Ha, geçeceksin mi? Geç ham geç. Abi haritaya nasıl bakacağım? Şeye nasıl bakacağım bilmiyorum. Bir telefoncuya gitmemiz gerek. Ekran gitti ya. Kamera falan da gitti komple. Arka ekran falan da gitmiş. Abi çok güzeldi ya. Çok güzel bir güne başlamıştım. Her şey çok güzeldi. Neden böyle oldu ki? Nasıl uçtu abi? Bu buradan nasıl uçtu ya? Nasıl uçtu ya? Nasıl uçtu? Özellikle köprüde nasıl uçtu ya? İnanılır gibi değil ya. Arkadaşlar neyse. Muhtemelen telefonu yaptırana kadar bu son videomuz olur.
Çünkü nasıl yapacağım bilmiyorum abi ya. Telefon baksanıza gitti ya. Abi bir gezginin tüm her şeyi telefonu, tüm anı defteri telefonu, tüm sizlerle iletişimi sağladığı şeyi telefonu. Yani şu an telefon gitti abi. Neyse, sağlıcakla kalın. Arkadaşlar, YouTube videolarımı D J I Pocket üç kameramla çekiyordum ve bunları biliyorsunuz sizlere telefondan editleyip telefondan zorlu şartlarda aktarıyordum. Ve Instagram olsun, sosyal medya olsun hepsini telefonumdan devam ettiriyordum. Şu anda bu videoyu çekiyorum ama sizlere nasıl editleyeceğim, nasıl ulaştıracağım, ne zaman şey yapacağım bilmiyorum. Yani bir şekilde bir bilgisayar bulurum, bir şekilde bir şeyler bulur size ulaştırırım ama haftada yedi video paylaşıyordum. Tam her şey güzeldi, seriyi tutturmuştuk ama son anda abi böyle bir şey olması çok can sıktı. Arkadaşlar şu an açık konuşmak gerekirse motor almıştım. Evet, motorla yolculuğumu nasıl devam ettirmekteydim? Yani içerikler üreterek sosyal medyadan gelirler ile, yani YouTube'dan en azından benzin param çıkıyordu. Açık konuşmak gerekirse yani büyük meblağlar kazanamadım henüz. Ama en azından benzin param çıkıyordu. Yeme içme param çıkıyordu minimal bir şekilde. Yani şu anda gelir kaynağımı maalesef kaybetmiş oldum. Yola nasıl devam edeceğim bilmiyorum. İhtiyaçlarımı nasıl karşılayacağım bilmiyorum. Açık konuşmak gerekirse işin gerçekleri bu yani. Kartlarım zaten biliyorsunuz Instagram'da aktif olarak her şeyi sizlere şeffaf aktarıyorum. Kartlarım zaten patlaktı ama sıkıntı yoktu. Bir şekilde devam ettiriyordum. Döndürüyordum. Ama bu hiç iyi olmadı ya. Ya moralimi bozmam bak, normal şeylerde moralimi bozmam ama bu şu an benim tüm planlarımı aksattı. Ben şu anda üç yüz dört yüz kilometre sonra en güneyde olacaktım. En güneyde gerçekten bambaşka bir macera başlıyordu ve yola çıkarken çok güzel planlar, çok ince hesaplarla devam etmekteydim. Yani şu anda nasıl olacak bilmiyorum ya. Yani eğer telefonu yaptıramazsam veya yeni bir telefon çözemezsem maalesef uzun bir süre görüşemeyeceğiz veyahut da bilmiyorum, bir yolunu bulacağım ya. İş falan da bakıyorum. Günlerdir sağda solda iş bakıyorum. Çünkü yani Kimçi ile de sözleştik. Bütçemi ve kendimi ayarladığımda Kimçi de okulda işlerini ayarlayıp benim yolculuğuma eşlik edecekti. Ve şu anda ben zaten Kimçi'den ayrıldığım günden bugüne iş de arıyordum. Gönüllü işlere baktım çevrede, otelci kıza da sordum. Sağda solda yapabileceğim iş var mı diye iş de bulamadım. Yani bilmiyorum. Nasıl ilerleyeceğimi de bilmiyorum. Tüm plan alt üst oldu.
Sizlerden ricam abone olun, beğenin, güzel yorumlar yapın. Süper teşekkürlerle destek olmak isteyenler destek olabilir. Gerçekten bu tür zor durumlarda abi desteğe ihtiyacı oluyor insanın ya. Ya ben devam etmek istiyorum abi, hayallerime her koşullarda devam ettim. Ben bisikletle bile aç susuz devam ettim. Ben her koşulla devam etmek, mücadele etmek istiyorum ama görüyorsunuz abi her seferinde bir imtihan, her seferinde farklı bir zorluk. Ama bu en şey oldu ya. Can evimden vuruldum var ya, Allah kahretmesin. Sıkıntı yok bak, nefes aldığın sürece her şeyin bir çözümü var ama çok kritik bir zamanda, çok kritik, böyle kritik bir zamanda olmaması lazımdı bunun ya. Cana geleceğine mala gelsin tamam ama mala da gelmesin be. Hiçbir şey. Korktum ya, şeyim de düşmüş zannettim, mikrofonum. Sa- abi ya şimdi her şey okey mesela. Hadi videoyu da editlemeye geçtim. YouTube'u da geçtim. Abi ben yolu nasıl bulacağım? Şu an ben yolu nasıl bulacağım? Biri bana söyleyebilir mi lütfen? Navigasyon da yok. Navigasyonumuz da gitti. Tabelalara baka baka gideceğim yeri bulmaya çalışacağım. Sora sora. Nasıl soracağım abi? Bak. Çeviriyi kullanamıyorum şu anda. Navigasyonum yok. Yani dilim de ortadan kayboldu. Dilim de yok. Çünkü telefonla anlaşıyordum, iletişim kuruyordum. Tüm banka hesaplarım telefondan açıktı. Her şey gitti abi. Her şey gitti. Her şey. Yani en azından kartları taklalandırıyordum. Hesapları kullanıyordum. Yani hepsi gitti. Otel kalacağım yerlere telefondan bakıyordum. Her şey gitti abi. Her şey gitti. Abi nasıl olacak ki ya? Öyle bir çıkmazın içindeyim ki şu an. Of of, dönsem dönemem, gitsem gidemem. Nasıl bir şey oldu abi? Bu telefon nasıl bir şeymiş? Hiç bu kadar büyük sorunlara yol açacağını tahmin etmemiştim ya. Abi gitsem gidemiyorum, navigasyonum yok. Dönsem dönemiyorum, param yok, telefon yok, bilet alamam, hiçbir şey yapamam. Tüm olanaklarım kapandı, tüm her şeyim kilitlendi ya. Arkadaşlar yani abartmıyorum ama gerçekten telefon bir gezginin her şeyiymiş. Bunu şu an çok daha iyi anladım. Acı bir deneyim oldu. Abi nasıl olacak bu iş ya? Nasıl olacak ya? Gel de çıldırma abi. Gel de çıldırma.
Arkadaşlar şu anda kaybola kaybola yolları <laughs> buluyorum. Çok değişik bir duygu boşluğunun içerisindeyim. Çünkü her şey o kadar güzeldi ki anlatamam. Yani böyle kılı kılına, anladın mı? Kılı kılına döndürüyordum. Yani bu ayı atlatsaydım var ya, bu ayı atlatsaydım her şeyi aslında düzene bile sokabilirdim. O kadar kritik bir dönemdeydim ki şu anda abi kafayı yiyeceğim ya. Abi ben bak sıkıntı yok. Bisikletle kilometrelerce yol gittim. Sıcaklıkta bir ay boyunca aç susuz. Bir ay boyunca pilav yedim. Yine pes etmedim abi. Pes etmem. Etmem. Bisikletle kırk derece sıcaklıkta dünyam kaydı. Pes ettim mi? Etmedim. Ormanda uyudum. Tapınaklarda uyudum. Köylerde yemek istedim. Köylerden yemek istedim. Tapınaklardan yemek istedim. Yine vazgeçmedim abi. Yine dönmedim hayalimden, yolumdan. Ama şu anda o kadar heyecanlıydım ki videolar biliyorsunuz gittikçe daha çok izleniyordu. Kitlemiz daha da büyüdü. Herkes böyle her gün video bekliyor. Ve haftanın yedi günü gece gündüz demeden video yüklüyordum. O kadar, yani bir gün bile video yüklemeyince kendimi kötü hissederken bir gün bile boş geçirmeden gerekirse gece uyumayıp o bir günü atlamayıp video paylaşıyordum ya. Ama şu anda abi telefonum tam yeni bir rotada, her şeyi hazırlamışım, her şey on numara. Yeni bir rotada, yeni bir macerada telefon parçalandı abi, şaka gibi ya. Navigasyon kullanamıyorum. Haritaya bakamıyorum. Çeviri kullanamıyorum. İnsanlarla iletişim kuramıyorum şu anda. Bitti. Bitti, her şey bitti. İngilizce zaten çat pat ama burada hani kırsala gittiğim yerlerde o kadar İngilizce bilen insan yok. Şehir merkezlerinde yine var çünkü turistlerle iç içeler ama buralarda çok fazla yok. İlerledikçe yoktur yani. İnsanlardan telefonu rica edip onların telefonundan çeviriyi açtırmam gerekiyor ki bunu da anlatmam zaten, telefonunu ver çeviriyi aç falan demem ayrı bir dava, ayrı bir mevzu. Yani yol çok zorluyor şu anda. Tabelaya bakıyorum da yollar biliyorsunuz zaten karışık. Yanlış yollara gire gire sapa sapa gitmeye çalışıyorum ama bir şekilde gideceğim abi. Bir şekilde en güneye gideceğim. O ülkenin sonuna geldiniz tabelasının önünde başardım diye video yine çekeceğim. Ama işte nasıl yapacağım bunu bilmiyorum. Bilmiyorum, hiç bilmiyorum. Şu anda bakın şöyle bir tabelanın oradayım. Tabelada Traving, Think Traving, Huyen, Macay Nom diyor. Yani sağdan gideceğim. Dediler hani sağ tarafta Traving'i takip edeceğim. Onunla nasıl sordum? Abi kamerayı bile açamadım. Yarım saat. Dedim hani translate, translate, telefon, open telefon, telefonu açtı. Tek tek kelime kelime. Çok zordu, çok zordu.
Bilmiyorum nasıl olacak. Şu anda yüz kilometre bir yolum kaldı. En azından o yüz kilometreyi kat edip bir yerlerde çadır kurup derdimi anlatacağım. Bir yerlerde yani ne olursa olsun, ne iş olursa olsun yapacağım ama şöyle de bir şey var benim. Bir aya kadar Vietnam vizem bitiyor. Abi çok ters zamana geldi. Bak benim Vietnam vizem bitiyor. Yani vizem bittiği için biliyorsunuz vize ücretleri. Ülkeyi değişsen yine vize ücretleri. Bir ton masrafın olduğu bir yerde. Yani dönsen dönemiyorsun, gitsen gidemiyorsun. Nasıl bir çıkmaza girdik ben anlamıyorum ya. Her şeyi atlatıyorduk da bu sıkıntı oldu abi, sıkıntı oldu. Çok büyük sıkıntı oldu. Yine kayda devam ediyorum. Yine tüm süreci an ve an kaydediyorum. Sıkıntı yok. Çünkü kamerayla kaydediyorum. Onda problem yok. Ama işte ha, hayat durdu, anladın mı? Kayıt devam ediyor ama hayat durdu. Sizlere iletişim de durdu. Bu videodan ne kadar süre sonra artık görüşürüz bilmiyorum. Bakalım. Öyle bir gün ki şu anda yağmur başladı. Selseli yine götürüyor. Ve gittikçe şiddet artıyor. Abi telefon yok. Çok sıkıntı oldu bu yağmurda. Gel de derdime derman Spiderman. <laughs> Abi ya. Neyse yağmurluğumu giyeyim de abi. Neyse yağmurluğumu giyeyim de. Allah'ım bir çıkış yolu göster ya Rabbim. Derdi veren sensin, şifasını da veren sensin. İmtihanı veren sensin. Şeyini de sen verirsin ya Rabbi ya. Allah'ım. Ah ah. Etmiyorum abi. Pes falan etmiyorum. Yoluma da devam ediyorum. Durmuyorum. Durmayacağım da. Ha, durmuyorum. Durmayacağım da. Götüme kadar ıslandı lan. Ama iyi yağıyor ha. Vallahi. Dayı ne kornaya bastın dayı? <laughs> Allah.
Pes etmeyeceğim lan, pes etmeyeceğim. Ben pes etmeyeceğim lan. Ne olursa olsun pes etmeyeceğim. Tamam mı? Etmeyeceğim. Sel de çıksa, fırtına da çıksa nefes aldığım sürece pes etmeyeceğim.